İskenderun Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesi akademisyenlerinden Mevlüt Gürlek gözyaşları ve dualarla son yolculuğuna uğurlandı. Merhum akademisyen Mevlüt Gürlek'in cenazesi öğle saatlerinde İste Camii'ne getirildi. Uzun süredir görev yaptığı İskenderun Teknik Üniversitesi'nin merkez kampüsündeki camiinde acılı Gürlek ailesi, İsteli öğrenciler, merhumun mesai arkadaşları gözyaşlarına hakim olamadı. Kılınan cenaze namazında İste Rektörü Profesör Doktor Tolga Depçi, İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş ile birlikte kalabalık cemaat topluluğu saf tuttu ve helallik alındı.
Allah için namaza, meyyit için duaya, er kişinin cenaze namazını kılmaya uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli Müslümanlar, merhum için ne dersiniz? Merhum için ne dersiniz? Dünya ve ahiret için haklarınızı helal eder misiniz? Dünya ve ahiretteki haklarınızı helal eder misiniz? Mekanını cennet eylesin inşallah. Ee,
Herkese teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Üniversitem değerli bir akademisyeni yalnızca kaybetmedi. Benim için değerli bir dostumu kaybettik. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.
Merhum akademisyen Mevlüt Gürlek, Karaağaç Asri Mezarlığı'nda gözyaşları ve duaları eşliğinde toprağa verilerek son yolculuğuna uğurlandı. Gürlek ailesi taziyeleri ikamet ettiği Modern Evler Mahallesi üç yüz üç Sokak Şehit Murat Akbulut Durağı karşısındaki evlerinde kabul edecek.